Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Slither nokta i o'da karakterim karakterimi kendim yapacağım. İlk ne olarak başlayalım? Aklımda çok şey var, bakalım. Şimdi ne olabilirim? Toprak. Hava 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 güzeldir. Hava, biz bembeyaz olalım. Hava. Havaya biraz mavilikler. Yerine biraz havada bulut da olur arkadaşlar. O yüzden bulut da katıyorum yani. Bulut onlar. O mavilikler bulut yani. Yanlış anlamayalım. Havada mavi mavi şeyler mi var diye. Hava. Ve başladık. Evet. Millet basıyor. Çık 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 çık. Slither oynamayalı uzun zaman olmuştu. Tık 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 tık. Millet T C Atatürk. Oha! altmış üç binlik adam var. Ben nasıl birinci olacağım? Bu arada arkadaşlar birinci olmaya çalışıyoruz. E, hava galiba birinci olamayacak. elli üç binlik adam var. Tabi dur, başka M P de atabilir. İlle. İlla burada olmayacağı, olamayacağıma göre büyümem lazım. E, zaten birinci olamayacaktı. Amacımız birinci olmak arkadaşlar. Kaç kere söyledim sana amacımız birinci olmak diye. Aga be. Ben bunun yanında dolaşmayayım. Ben de içine alır. Bir güzel. Döver. Aa, aa, beleş. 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 Nasıl beleşe konulur? İzliyoruz. Hadi bakayım. Yemezler mor. Nasıl taktik? Gider gibi yaptım, bir anda bir geri döndüm. Adam kabak gibi kaldı. Oh. Ne yapıyor lan bu?
Ne oldu? Ne oldu? He? Burada aynı map'e atmış lan. Galiba aynı map'te olacağız. Oğlum bu niye etrafında dönüyor? Sen bana şekil şukul mu yapıyor? Gelmiş bana şekil şukul yapıyor. Not now. Ee, arkadaşlar oyun o yüzden yani. Denemeler. Küçük küçük. Ha başka burada bak, burada birinci olma şansım var. Aa, Loris var. Aa, aa. Çaldım, çaldım. Ya. Oynamaya oynamaya unutmuşum ya. Free Fire'da da öyle olmuştu. Milletin bıraktığı şeyleri temizliyoruz ya. Ya arkadaşlar burada özür dilerim, burnum da kalıyor. Bak. Yiyor yiyor, o da bırakıyor. Baksana. Temizleyeyim bari. Şok. İki olacağım bir araya geldim hemen. Ne ne. Ne ne.
Ben, ben öleceğim sandım ama öldü. Millet dedirmiş şaka. Oh. Hayır. Çin aldı. Almamış lan. Kaç. Çok kötü oynadı ama bunda da çok kötü oynuyorum. <laughs> Niye böyle oluyor ya? Ne yapıyorsun lan? Aa, Japon. Yemezler. Lan ne yapıyorum ben? No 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 no. Amerikan mı lan o? El Chapo'lu olan map'e geldik. <laughs> Ya. Ben böyle giderse birinci olmayı bırak, sıralamaya bile giremem. Şimdi pro oynamaya zamanı geldi. İnşallah.
İyi büyüdük. Huu. Hehe. İyi büyüdük. Bakayım içime, içime alabilirim mesela birilerini. Ya. Eskiden ben bu kadar kötü değildim. Ben hep birinci oluyordum eskiden. Gerçekten hep birinci oluyordum. Hop. Kapışacağım ben bununla. Hataylı biri var lan Türk. Sıralamada Hataylı devri var. Güveniyorum ona.
<laughs> Nasıl beleşe konulur? Hataylı birinci oldu lan. Woo. Biraz aksiyon. Evet. Yavaş yavaş. Eee. Bunlar ne yapıyor? Adam geldi bana kafa attı. Dümdüz kafa attı ya. Oh oh. Bu kadar yeter. Adam olana çok bile. Nasıl plan, nasıl plan, nasıl plan? Lan niye dönüyorsun? Burada ölen ölene mübarek. Ee.
Bozdu. Hayır. Bu arada biraz kötü oynadım, evet. Aha, beleş. Biraz büyüdük. Biraz büyüdük. Biraz büyüdük. Büyük yılan olduk. Şuk. Şuk. Şok diye bir girerim. Şok diye bir girerim. Şok diye bir yapamadım. Şok ya. Bir şey söyleyeyim. Millet nasıl koymuş onu? Şapka falan yok. Nasıl şapka takmışlar? Ben enerjim bitti. Şimdi bu oyunda enerji puanlarını hop. Bu oyunda enerji yok da yani güç. Ben ne, ne anlatıyorum ben ya? Ne diyorum, ne anlatıyorum, ne diyorsun, ne anlatıyorsun? Keş. Oğlum Paris Saint Germain var. Bir şey ben ara biraz arada kalmış olabilir miyim ya da biraz kaşınıyor. Arkamdaki öldü mü? Yok. Ee, ben galiba biraz e, arada kaldım.
Yok olmuyor ya. Donmaya başladı. Reklam çıkmış. Hep lan ne yapıyorum ben? Kapanış yapacağım, açılış yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim. Dur iyice benim yandı. Utandım. Hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim ya. <laughs> Hep dedim yani. Kapanış yapacaktım da hep demezsin ya. <sighs> Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi <laughs> hava atlı karakterimle oynadım. Ee, bir kere iki bin beş yüzü geçtik. Ee, dedim. Oyunu unutmuşum. Noob'um. <laughs> Unutunca noob oluyoruz. Niye ben de bilmiyorum. Ben noob yani. Unutunca kötü oynadığımız için noob sayılırız, evet. Ee, öyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.